Fütûhatı Mekkiye, Muhiddin İbni Arabi birinci bölüm. Tembih. Elif, Lam, Mim, Zalikel Kitap hakkında sırlar bakımından tamamlayıcı açıklama. Allah bu kitap demiş. Bunlar kitabın ayetleridir. Tilke dememiştir. Kitap cem birlik, ayetler ise tefrika ayrım bildirir. Zalike tekil, müzekker, tilke tekil, münennes zamirdir. Allah zalike el kitap ifadesiyle ilk olarak cemin farktan önce geldiğine dikkat çekmiş, ardından fark ayetlerde meydana getirmiştir. Daha önce de belirttiğimiz gibi farkı temsil eden bütün sayılar bir sayısından toplanır. Biri çıkarttığımızda bütün sayılar hakikati ortadan kalkar. Sayılar kalkarsa bir ile aynı anlama gelen elifin de varlıkta eseri kalmadığı gibi onları ishar ettiğimizde ise elifte varlık ortaya çıkar. İşte bir sayısının hakikatinin kendisine verdiği bu şaşırtıcı güce dikkat ediniz. Sonsuza varıncaya kadar çokluk kendisinden ortaya çıkmış, o ise zat ve isim olarak tektir. Allah ayetlerde farkı meydana getirmiştir. Bir ayette şöyle buyurur. Onu mübarek bir gecede indirdik. Sonra şöyle demiş. O gecede her hikmetli iş ayırt edilir. Böylece Allah her şey demek olan cem ile başlamıştır. Allah şöyle buyurmuştur. Onun için levhalarda her şeyi yazdık. Levhalardaki fark makamına işaret ederken her şeyi cem makamına da işaret eder. Öğüt ve açıklayıcı olarak o da ayrıma döndürmek demektir. Her şeyi bu ise birlik haline döndürmektir. Genel itibarıyla her varlık ya cem, birlik, bütünlük veya fark, ayrılık, ikilik makamındadır. Bir varlığın bu iki hakikatten soyutlanması mümkün olmadığı gibi onları kendinde birleştirmesi de mümkün değildir. Hak ve insan cem makamında, alem ise cem haline gelmeyen ikilik makamındadır. Hak ikilik makamında olmayacağı gibi insanda da ikilik makamında olamaz. Allah zatı sıfatları ve isimleriyle daima ezeliliğindendir. Onun hakkında bir hal yenilenmez ve alemi yaratması nedeniyle daha önce sahip olmadığı bir nitelik kazanmaz. Allah şimdiye de alemi yaratmazdan önce bulunduğu hal üzeredir. Hazreti Peygamber Allah var idi, onunla birlikte başka bir şey yoktu derken hakkı nitelemiş, şimdi de öyledir. İfadesi hadise sokulmuş, böylece Hazreti Peygamber'in söylemediği bir şey ona katılmıştır.
Bu ifadeyle hadise ekleyen sufilerden kastı şudur. Allah için alem yaratılmazdan önce zorunlu olan bir nitelik alem yaratıldıktan sonra da Allah'a aittir. İşte kendilerine öğrenmek isteyenlere göre hakikatler de böyledir. Binaen erlik asıldadır ki o Adem'dir ve zalike ifadesidir. Dişilik ise ferttedir. O da Hava'dır ve tilke ifadesidir. Bu konu hakkında doyurucu açıklamayı Kur'an'ın sırlarının bilinmesi hakkında yazdığımız El Cem ve Tafsil adlı kitabımızda zikrettik. Adem nitelikleri birleştirmek içindir. Hava ise zatları ayrıştırır. O fiil ve ekin muhalidir. Ayetler de hüküm ve karar muhalidir. Allah zalike ve tilke zamirlerinin anlamını ve cem ve farkı ya da icmal ve tefsili ona hikmeti ve hitabı ayırt etme özelliği verdik. Ayetinde belirtmiştir. Elif, lam, mim harfidir. Bu sayı onların alemlerinin birleşimidir. Üst alemden olan hemze, ortada alemden olan lam ve aşağı alemde olan ise mim. Elif, lam, mim berzahı ve iki dünyayı başka bir ifadeyle aradaki bağı ve iki hakikati birleştirmiştir. Bunlar tekrarlanmaksızın lafzının harflerinin yarısı tekrarda ise üçte biridir. Her birisi her üçte biri mirin üçte biridir. Bütün bunlar el-mebadi vel gayet ve el-cami ve tafsil kitaplarında incelediğimiz sırlardır. Bakara suresindeki elif, lam, mim hakkında bu bölümdeki bu kadar açıklama yeterlidir. Bundan önce kitap ve katip hakkında bize tecelli eden şeyleri yazmak istemiştik. Bu konuda da bize öyle korkutucu şeyler tecelli etti ki elimizden divridi attık ve aleme kaçtık. Böylece üzerimizdeki ağırlık hafifledi. Ardından ikinci kez o tecelliden sonra söz etmeye döndük. Bu kez engellendik. Biz daha önce de bu bölümde tefekkür ettiğimiz gibi özetleyerek bu kısa tutarak harf harf harflerden söz etmeye döndük. Allah hakkı söyler ve doğruya ulaştırır. Beşinci kısım tamamlandı. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.